ABCD dörtgen dik dik var. İki tane dikimiz var. 80 x x'i bulunuz. Evet, dörtgenin iç açıları toplamı 360 derece yapar. Bunu biliyoruz arkadaşlar. 90 180 yaptı. Bir 180'e daha ihtiyacımız var. 80 var. Demek ki x'imiz 100 derece. Yine iç açıları toplamını hesaplayalım. 60, 70, 80 toplam 210 yaptı. Buradaki içeriye 150 kaldı. Bunun dışı 180'e tamamlayıcısı, öyleyse 30. Burada da dış açılar üstünden sorumuzu çözelim. Dörtgenin dış açıları toplamı da 360 yapar. Elimizdeki açıların toplamı 220 yapıyor. Demek ki C'deki dış açımız 140. 140'ın 180'e tamamlayıcısı bizim iç açımız aynı zamanda x oluyor. Evet, 42 tane açıortayımız var. B açısını bulunuz. Şuraya A diyelim. AA ve B, B diyelim arkadaşlar. Minik üçgenimizde iç açıları toplamı A artı B artı 50 toplamı 180 olmalı. Bu durumda AB toplamı 130. Peki büyük dörtgenin iç açıları toplamını yazalım şimdi. Kim var? 40 var. Artı B açısı var ki bunun peşindeyiz. Sonra 2B ve 2A var. Şu B'yi güzel yapalım. 2A 2B toplam. Bunların hepsinin toplamı dörtgenin iç açıları toplamı olduğu için 360 yapması lazım. Peki yazalım 40 artı B açısı artı. Arkadaşlar burada 2A 2B toplamı AB toplamının 2 katı, yani 2 katı 260, öyle değil mi? Buranın toplamı 360 eşit olmalı. Demek ki B açımız 60 derecedir. 60, 40 daha 100 yapsın, 260 daha 360. Yine 4 tane açıortayla buluşturulmuş açı sorusu. Bunun hızlı yolu arkadaşlar bu şekilde 4 tane açıortayın yapmış olduğu 2 tane açı verildiği zaman bu şablonda yani x'inin toplamı 180'dir deyip x'in 110 olduğunu hızlıca söyleyebilirsiniz. Veya yavaş yapalım derseniz eğer burada A ve B dediğimizde AB toplamı 110 geliyor. Üçgenin iç açıları toplamından. Yanında da birbirinin aynısı olan açılarımız var. 2 katı 2A ile 2B'nin toplamı 220. Öyle değil mi? Demek ki bu iki açımızın toplamı, bu ikisinin toplamını buraya 220 yazıyorum. Tüm 4 tane iç açımızın toplamı dörtgende 360 yapması lazım. Öyleyse diğer iki açımıza, yani B açısına ve C açısına, bu ikisinin toplamına ne kalmış oluyor? 140 kalmış oluyor. Bunların yarısı, şunlara da X ya da ne diyelim, CC diyelim, D ve D diyelim. Yani 2C ile 2D'nin toplamı şu anda ne arkadaşlar? 140. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde CD toplamı 70 bulacağız. CD toplamı 70 ise X'imiz bu iki açının 180'e tamamlayıcısı, yani 110.
Evet, dörtgenimiz var. DA doğrusu C ile paralelmiş. Ve eşitliğimiz de var. 80 derece x. Evet, 80 yöndeş açılardan buraya yansır mı arkadaşlar? Peki daha sonra ikiz kenardan dolayı B açısı burada C açısının aynısı ve bunlar 50-50 gelmeli. 50, 100, 180 yapsın. 50 soldaki açımızda aynı. Burada da soruyu uzatmanız artık gerek kalmadı. U kuralından ikisinin toplamı 180 olmalı veya yöndeş açılardan 50'yi taşıyın. X'i hızlıca 130 bulabilirsiniz. Açıortay açıortay iki tane açıortayımız buluşmuş ama dışarıda buluşmuşlar. BCD kaç derece olabilir diyor. Biz D noktasından açıortayımızı arkadaşlar içeri doğru çizelim bir tane de. Bir açıortayı da biz çizelim. Ve şöyle bunu maviyle yapalım ya da yeşille. Buradaki adam da açıortay olsaydı biz bunu seçtiğimiz zaman şurada iki tane açıortayın birer tane açılarının toplamı dik yapar. Bunu konu anlatım videosunda uzunca anlatmıştım. 90, 70, buraya ne kaldı? 20 kaldı. Şimdi dörtgende çapraz iki açıdan köşeden gelen açıortayların buluşmasıyla oluşan dar açı nasıl bulunuyordu? Diğer ikisinin farkının yarısıydı. Yani 20 dediğimiz açı A açısıyla C açısının farkının yarısı. Demek ki A açısıyla C açısı arasındaki fark 40. Bu durumda kim daha büyüktür acaba biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yani belki A açısı 40 derece büyük C'den, belki C daha büyük. Bu durumda C açısı 65 derece veya 145 derece olabilir. Şıklarda arkadaşlar bizim gördüğümüz kadarıyla sadece 65 var. Zaten hangisi olabilir diyor. Bizim için 65 burada uygun. Evet, dörtgen açıortaylarımız var. X'i bulunuz. Evet, şöyle yapalım. Şuralara A, A diyelim. B ve B olsun. Hepsinin toplamı şimdi. A'da 50 var. B'de 90 var. Yani dörtgenin iç açıları toplamı. Şu dışarıdaki büyük dörtgenimizin iç açıları toplamını yazacağım. 50, 90 daha 140 artı 2A ve 2B. Hepsinin toplamı 360 olmalı. 140'ı karşıya yolladığımızda 2A 2B toplamına 220 kalır. Buradan AB toplamı 110. AB toplamı 110 ise buraya 70 kalıyor. 180'in tamamlaması lazım. Devam edelim. Burada A ne varmış arkadaşlar? Bir de ikizkenar varmış. Demek ki A açısı da 70. Bunlar eşit açılar. 70 yana yansıdı. 70, 50, 120. Burası 60 öyleyse. 60, 70, 50 bizim x'imiz. Veya üstten de gelebilirdik. 70, 70. Buraya 40 kaldı. 40, 40, 40, 90, 50.
Evet, noktalı kağıtta verilen birim noktalı kağıtta verilen ABCD dörtgeninin çevresini bulunuz. Peki A'dan parçalayalım arkadaşlar. A bizim köşemizmiş, tepe noktamız. İndiriyorum bunu. Burada 5 birim var. 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? 5. Alt uzunluğumuz sağ taraf sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burası 12, 12 şöyle söyleyelim. Yükseklik 5, 5, 12, 13 üçgeni doğdu mu? Güzel. Peki şimdi sol tarafı bulalım. Şu bölümü sayacağız. 1, 2, 3, 4. Burası 4 birim. Güzel. Yükseklik 2. Tamam. Şu B'den bir doğrusal bir parçamızı çizelim arkadaşlar. 4 yukarı yansıdı. Alt kısım 2, üstte 3 kaldı mı şuraya? O halde burası da 3, 4, 5 üçgeni mi? Yani BA uzunluğu da 5 bulundu. Şeklin tamamını şimdi sayalım öyleyse. 12, 13 daha 25, 5 daha 30, 34, 36 şeklimiz. Evet. Dik, dik, 2 kök 2, 45 derece var. Burada şu 45'i kullanmak maksadıyla CD'yi doğrusal devam ettirelim. Ve AB'de devam etsin. Burada arkadaşlar 45, 90, 45 derece burada bir tane daha oluştu. Bunun da tamamlayıcısı burada öyleyse 45 derece. Güzel. Güzel. Siyah seçelim. Burada yükseklik 2 kök 2 idi. 45 derece ikizkenar üçgende burası 2 kök 2 ve kök 2 katı. 2 kök 2'nin kök 2 katı 4'tür. Bu da bizim şu yandaki hipotenüs uzunluğumuz. Yani şuraya M noktası diyelim. MD uzunluğu 4'tür. Peki toplam hipotenüs uzunluğumuz şu anda 10 kök 2 mi? Kimin arkadaşlar? Büyük üçgenimizin. Büyük ikizkenar dik üçgenimizin. Demek ki burada bu adam bir dik kenarı 10 santim ya da 10 birim 10 birim olmalı. 4 burada alt kısımdı. O halde x'imize burada 6 kaldı. Evet, burada da ne yapalım arkadaşlar? Şöyle yapalım. B'den, B bizim kırılma noktamız. B'den parçalayalım. B'den aşağı bir dik indiriyorum. Burası 45 45 dik üçgeninden 6 6 geliyor. İkizkenar dik üçgenden. Sonra bir de sağ tarafa dik çiziyorum. 30 60 90 üçgeni doğdu. 16'nın yarısı 8. 8 aşağıda yansıdı. X uzunluğu 6 8 toplam 14 bulundu. Evet, 6 7. Benzer bir soru. Aynı yöntem burada da kullanalım arkadaşlar. C bizim kırılma noktamız. C'den bir dik indiriyorum. Burayı 45 45 90 üçgeninden 3 3 dağıldı. 6'dan geriye buraya 3 kaldı. Şimdi C'den bir dik de diğer tarafa indireceğiz. Buraya indirelim. 3 buraya yansıdı. Diğer üçümüz de karşıya yansıdı. 7'den geriye burada 4 kaldı. Ve 3, 4, 5 üçgeni bizi karşılıyor.
Evet, 60 70 üç kenarımız eşitmiş arkadaşlar ve 60 derece var dörtgen. ADC açısını bulunuz. Peki şöyle yapalım. Çizgiyi alalım. A'dan C'yi buluşturalım arkadaşlar. Neden böyle yapmayı düşündüm? Çünkü 60 derece ikizkenar üçgende 60 derece tepede kaldığı zaman bize bir eşkenar üçgen doğuracaktır. Yani ikisi eşit olduğu için buradaki iki açımız eşit olmalı. İkizkenardan dolayı tepe açımız da 60 olduğuna göre buralara 60 60 gelmeli ve eşkenar üçgen doğdu. Bu eşkenar yandaki adamla da eşit geliyor. AD ile de eşit geliyor. Yani orada da bir ikizkenar doğurmuş oluyor. A açımız 70'ti. 60 yazıldı. O halde şu miniğe ne kaldı? 10 kaldı. Sağdaki üçgenimizde de ikizkenar üçgen doğmuştu. Yani buradaki iki açımız eşit gelmişti. İkisinin toplamı x x diyelim. 2x ve bir de tepedeki 10'umuz var. Üçünün toplamı 180 yapmalı. O halde x açımız 85 derece bulunur. Evet, 17, 17, 8, x. Yine az önceki sorunun arkadaşlar aynısı aslında. AC'yi buluşturduğumuz zaman yapamadım. Baştan şöyle düzgün yapayım. Evet. Bu iki açımız eşit. 17, 17'den dolayı eşit bu ikisi. Ve bu açılarımız ne gelir? Bu iki açımızı hesaplayalım. Tepe açımız 60 olduğu için bunlar da 60, 60 gelir. Ve buradan da arkadaşlar eşkenar üçgen de var. 17, 17, 17. Dik üçgende x, 8, 17. X'imiz ne öyleyse 15 mi? Tam sayılı Pisagor üçgeni. 8, 15, 17 üçgeni. Evet, açıortay var. Açıortayın kollarına indirilen dikme uzunlukları eşit oluyordu, öyle değil mi? Bu özelliği hatırlamış olalım. Ve şöyle devam edelim. BA'yı devam ettiriyorum. Ne kadar devam ettiriyorum? D'den bir dik gelecek kadar. Buradan bir dik geldiğini varsayıyorum. Diki indirdik arkadaşlar. Şurada 60 derece var. O halde şurası da 30 derece olmak zorunda. Evet, güzel. Ve burada 30 60 90 üçgeni oluştu. 30'un karşısı yarısıdır 4, 60'ın karşısı 4 kök 3. Güzel. Şimdi bu durumda dike giden kolumuzun tamamı 7. Bunu söyleyelim ve şimdi bir tane dik de diğer kol üstüne indireceğiz. Bu kolumuzun üstüne bir dik indiriyoruz aynı noktadan. Bu durumda bu dik indirdiğimiz zaman kol uzunluğumuz 7 idi. Bu da 7 olmalı. Bu minik yere 1 kaldı. Yükseklik 4 kök 3'tü. Bu yükseklik de aynısı 4 kök 3 olmalı. Şimdi yeni doğan minik üçgende Pisagor bağıntısı yapacağız ki bizim hipotenüs uzunluğumuzda x var. Dik kenarımız burada dik kenarın bir tanesi 4 kök 3 karesi artı diğer dik kenarımız 1 karesi eşittir x kare. 4 kök 3'ün karesi 48, bir daha 49 x kare. O halde x'imiz 7.
Evet, 110, 80 x, x'i bulunuz. Öyle mi? Artık bu sorudan galiba 5. çözmemiz mi? Kaç? 50 mi? 100 mü? Yok daha neler. Evet, buradan bir açıortay çizdik arkadaşlar. Bunu biz açıortayı seçiyoruz. Tamam mı? Karşıdakinin aynısı değil de şu ikişer tane çizgi atayım da karşıdakiyle aynı gibi anlamayın. Böylelikle ne oluyordu? Şuradaki minik dar açımız farkın yarısı oluyordu. 80 ile 110 arasındaki fark 30, yarısı 15. Ve iki tane açıortayın buluştuğu şu iki tane açı da arkadaşlar bir ondan bir bundan alıyor. 90 oluyordu. 90. O halde 90, 15, x. Üçünün toplamı 180 yapmalı. X'imiz 75 öylece. Evet, burada da 30 derece 40, 105 var. 4 kök 2 x'i bulunuz. Arkadaşlar BD'yi buluşturalım. Bakalım oluyor mu? Yani olmazsa farklı buluşmaları deneyeceğiz. Şu an bu bir deneme sadece. Burada 45, 45, 90 üçgeni oluştu. Ve kök 2 katı. Burası uzunluğumuz da 8 geldi. Açımız 45 derece ise şu adamın geriye 60 derecesi kalmış oluyor. 60 derece, 30 derecede 90. Demek ki burası dikmiş. Aa, oldu arkadaşlar. Başlangıç çözümümüz kabul edildi diyelim. Çünkü buradaki dik üçgen özel bir üçgen. 30, 60, 90 üçgeni 30'un karşısındaki uzunluk 8 ise dikin karşısındaki bunun 2 katıdır. Yani 16. Evet, açıortaylar buluşmuş, dışarıda buluşmuş. Nasıl yapacağız bunu? Yine bir özellik vardı hızlıca yapabileceğimiz arkadaşlar. Şunu devam ettirelim. Burayı devam ettiriyoruz. Ve ne oldu? Şuradaki açımız 30, tepe açımız 40. Şurası 40. Evet, bu şekilde iki açıortay. Bu şablonda daha doğrusu formül şuydu. Burası 40 ise şuradaki adam bunun yarısı oluyordu. Yani alfa 20'dir. Bu formül tabi. Bir de isterseniz şöyle de yapabiliriz. Yani klasik formülle değil de nereden geldiğini de söyleyelim. Şu adamı xx diyelim. İki iç açının toplamı, yani 2x ile 40'ın toplamı komşu olmayan dış açıya eşittir. Kim komşu olmayan dış açı? Şu adamın tamamı. Bu adamın tamamı 2x artı 40'mış. Bunlar arkadaşlar açıortay. Bunun yarısı x artı 20'dir. Yani şuralar x artı 20, x artı 20 şeklinde dağılması lazım her biri. Şimdi şu üçgenden bakalım. Bu üçgenden de iki iç açının toplamı x ile alfanın toplamı kendi dışına eşit olmalı. X ile alfanın toplamı buraya eşit olması lazım. X ile alfanın toplamı. Zaten burası x artı 20 idi. Şimdi diyoruz ki x artı alfa olmalı. Demek ki alfa 20 olmalı.
Bir adım ötesi. İki tane açıortayımız var. 70, 130. Ne diyor bu adam? Şey bulunuz işte, x'i bulunuz. Evet, şu ikisinin toplamı 200. Demek ki şuradaki açıları toplamı 160, dışlarının toplamı 200, yarısı 100. Evet, 100 x ile 100'ün toplamı 130 olmalı. X 30. Şimdi ne yaptığımızı açıklayalım arkadaşlar. Şuralara AA diyelim. B ve B diyelim. Dış açılar bu 2A dış açımız. 2B C'nin dışı. D açısının dışı 50'dir. Ve B açısının dışı 110'dur. Dış açıları toplamı 360 yapmalı. O halde 2A ile 2B'nin toplamı artı 160 300. Buradan bu adam 200 bulacağız. AB toplamı 100 geldi. A ile B'nin toplamı 100 ise soru tabi anlaşıldı öyleyse. Şimdi şu yapıda bunu 9. sınıftan hatırlıyoruz. Artık detaya girmeyeceğim burada. Bu üç açının toplamı A'nın, B'nin ve X'in toplamı yuvaya eşit oluyordu. A ile B'nin toplamı 100. Demek ki X'imiz 30 olmalı ki eşitlik sağlansın. Evet, eşkenar üçgenimiz var. ABD üçgeni arkadaşlar. ABD eşkenarmış. Yani eşit eşit. Peki. Açılarımızı yazalım öyleyse. Kim neymiş? Burada 60 derece var mı? Burası da 60. Burası 40'dır. Geriye 40 kalmış oluyor. Sonra şurada arkadaşlar ADC üçgeni de ikizkenar üçgeni olduğunu soru bize söylüyor. 40 buraya yansıdı. Abi 60 ile 20'nin toplamı 80'dir. Burası 100'dür. Bu da 100'dür. 40 100 daha 140 x'imize de 40 kaldı. Evet, gerekli bilgiler tabloda yazıyor. X'i bulunuz. Bir deneyelim, bulabilecek miyiz acaba? Şöyle bir şey yapalım. Şurada 30 derece var arkadaşlar. Bu 30'u kullanmak amacıyla buradan bir dik doğrusu çizdim. Bunun dik olduğunu kabul ediyorum. 30 60 90 üçgeni doğdu. 30'un karesi yarısı ve hipotenüsün yarısı. Alt kısımda kök 3 katı 2 kök 3. Bu durumda diğer kısma da ne kaldı? 2 kök 3 kaldı. Bir yanda arkadaşlar indirdiğimiz bu dikmenin tabanı iki eşit parçaya böldüğünü fark ettik. Bu durumda A'dan C'ye çizeceğimiz doğru da 4'ün aynısıdır. Burası da 4 diye gider karşıya. Ve aynı zamanda 30 da karşıya yansır arkadaşlar. Demek ki yani bunun sebebi şu. Dik indirdiğimiz doğru tabanı iki eşit parçaya bölüyorsa aslında bu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Öyle değil mi? 2, 4 elde edildi. Peki burası 30 derece olduğunu yazdık. Geriye ne kaldı? 45 derece kalmadı mı? 45, 45. Aa, burası da 90 geldi öyleyse. Çok güzel. Ve burası ikizkenar dik üçgen. CD uzunluğu da 4. 4, 4 kök 2 katı bizim x'imiz. Bakın şunu bir daha hatırlayalım arkadaşlar. İkizkenar üçgende. Şu adam ikizkenar bir üçgen olsun. Biz bu adamda Tepeden dik indirdiğimiz zaman alt kısım iki eş parçaya bölünür. Ve biz burada bu bilginin tersini kullandık. Yani dedik ki bir üçgende biz diyelim ki burada bir dik indirdik, dik indirdik ve dikin tabanı iki eş parçaya böldüğünü fark ettik. Diyoruz ki bu durum varsa bu üçgen ikizkenardır. Sağdaki kullandığımız özellik de buydu. İsterseniz bir daha özet geçelim. Bakın C'den bir dik indirdik. Dik hipotenüsün yarısı burası 2 yaptı. Burası kök 3 katı 2 kök 3 oldu. 4 kök 3'ün yarısı oldu. Yani 1 kök 3 de karşıda varmış. Bundan dolayı bakın taban iki eş parçaya bölündüğü için C noktası AC doğrusunu hemen çiziyoruz. Kardeş diyoruz bu adam aslında yani ABC üçgen aslında bir ikizkenar üçgenmiş. Bakın dik 2'ye bölmüş tabanı. Demek ki burası da 4. Açımız da 30, 30 olmalı. 75'ten geriye burada 45 kaldı. 45, 45. A burası da dik geldi dedik. Uzunluk 4'tü. Burası da 4. Burası da kök 2 katı oldu. Evet. Eşitlik var. 6, 2 bulunuz. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şuraya M diyelim. Buraya M dediğimiz zaman şu minik dik üçgenimizde şu uzunluk şuraya K diyelim. Tamam mı? M kare artı 6'nın karesi eşittir K kare. Doğru mu? Peki tam burada kalsın bu. Şu adam da K'dır. Ve şimdi AC doğrusunu çizeceğim. AC doğrusu iki farklı şekilde ifade edilebilir arkadaşlar. AC doğrusunu bir daha yazacağım. Şuraya K demiştik. Şimdi AC'yi maviyle çizeyim. AC doğrusu hipotenüs uzunluğu. Kimin hipotenüsü? Şuradaki tepedeki dik üçgenin hipotenüsü. Yeşille belirttiğim üçgen. Bu adamın dik kenarı M var. Yani M kare artı 8'in karesi eşittir AC'nin karesine. AC'nin karesini yazmıyorum soru uzamasın diye. Çünkü AC'nin karesi aynı zamanda aşağıdaki dik üçgenin de hipotenüsü. Bu adamın dik kenarları kim? Bu adamın dik kenarları x kare var. Bir de k kare var. Öyle değil mi? Buradan x'i bulacağız biz. Peki m kare artı 64 eşittir x kare artı k kare. K kare kim arkadaşlar? K kare dediğimiz adam da m kare artı 36. Burada eşitlikteki m'ler sadeleşti. 64 eşittir x kare artı 36. 36'yı karşıya atıyoruz. 28 x kare eşit. O halde x eşittir 2 kök 7.
Evet. Dörtgenimiz var. Dik var. Paralellik var. DF doğrusu CE'ye paralelmiş. Güzel. BD açıortay. FD uzunluğu 10'muş. FD uzunluğuna 10 olduğu söyleniyor. Ve BC uzunluğu 12. Bunu da belirtelim. Burası da 12. Peki. AB uzunluğunu bulunuz. Şöyle yapalım mı arkadaşlar? Bakın az önceki yazdığımız özellikte hatırlayalım, az önce bir özellik yazmıştım. Dedim ki bir ikizkenar üçgende dedim. Dik indiği zaman dik dedik, bu taban ikiye bölüyor. Şu özelliği geçen özelliği o soruda söylemedim. Tepe açımızda açıortay olur. 9. sınıftan bu bilgiyi çekip alalım. Bunu burada kullanacağız. Bakın AD'yi devam ettiriyorum. Sonra şu EB'de devam etsin. Açıortay gelmiş dik yapmış. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı solda yazıyor arkadaşlar. Bunun anlamı demek ki tabanı iki eşit parçaya böldü bu adam. Şöyle 3 çizgi atalım. Açıortay gelmiş dik yapmış. Yani AD uzunluğu DM diyelim. DM'ye eşit olmalı. Ve şimdi burada DF doğrusu orta taban oldu ve uzunluğu da 10. Buranın uzunluğu 10 sa alt uzunluğun tamamı 20'dir. 2 katı. Benzerlik oranı 1 bölü 2. Benzerlik oranımız 1 bölü 2. MC uzunluğu 20 geldi. 20. Peki bize ne lazım? AB lazım. Peki şuradaki MB uzunluğuna 8 kaldı mı öyleyse? Çünkü sağda 12 var. Peki bizim bu dik giden arkadaşlar dik gitmiş ve burada açıortay yapmış olan üçgenimizin açıortay ikizkenar olduğunu söylemiştik zaten biz az önce sorunun başında. Öyle değil mi? Yani şu MB uzunluğu BA uzunluğuyla eşittir zaten, ikizkenardır. Bakın dik gitmiş, ikiye bölmüş. Yani burası 8 ise bizden istenen AB dediğimiz adam da 8 olmalı. Evet, 80 60 eşitliklerimiz var. 3 tane eşitlik var. X'i bulunuz. Hızlı yolunu söyleyelim yine arkadaşlar. Soldaki açımız 100'dür. Soldaki açılara bakın. Solda 100 var. Solda 60 var. Aritmetik ortalaması yani 100 ile 60'ın aritmetik ortalaması 80. Şablon tabi karşılıklı doğru uzunluklarımız eşit. Burası 2'ye bölünmüş. Alt kısım 2 eş parçaya bölünmüş. O halde buradaki dış açımız, bir daha söyleyelim. Devam ettirdiğimiz zaman dış açımız 100, dış açımız x, dış açımız 60. Buradaki x şu iki adamın aritmetik ortalaması. Yani tabii ki bu formül. Biz bir de klasik çözelim. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
B'den D'ye bir köşegen istiyorum. Ve köşegenimin orta noktasını belirliyorum. Çünkü burada gördüğüm herkes orta nokta. Yani bir orta noktada biz seçelim. Şurada bizim ortamız olsun. Güzel. Ortadan F'ye bir doğru çizelim. Tamam mı? Güzel de bir soru. Ya bu şablonlar iyi. Çizdik biz bunu. Buradan F'yi biz şu noktaya G noktası diyelim. G dediğimiz adam tam orta olduğu için ve F'de G'yi tam yarım aldık. Yani BD'nin orta noktası aldık arkadaşlar. Tamam mı? Karşı tarafta yarım orta nokta. Demek ki buradaki AB doğrusu ile FG paraleldir. Güzel. Buraya 2K diyelim. Benzerlik oranımız 1 bölü 2'den. Şuradaki adam da uzunluğu K oldu. Ve açıların gidişatı. Açımız neydi acaba? Şu açımıza alfa dersek eğer. Şurası 80 eksi alfa oldu mu? Güzel. 80 eksi alfa. Biraz kötü yazdık. Böyle beklesin bizi. Şimdi bu G orta noktadan bir de E orta noktasına doğru çizelim. Ve arkadaşlar bakın bu 2K ile burası 2K aynıydı. Buradaki GE doğrusu da tam orta tabandır. Çünkü bu E noktası orta nokta, G noktası G dediğimiz adam orta nokta. Buradaki doğrularımız da kendi içinde bunlar da paraleldir. Yani buradan 2K'nın yarısı K geldi buraya. Neden? Çünkü benzerlik oranımız 1 bölü 2. Peki 60 derece yöndeş açılardan şuraya yansıdı mı? Minik açımız 60 yansıdı. Ama çok kötü oldu. Şekli şey yapamadık. Şuraya 60 diyelim. Evet. Sonra şunu yazacağız. Açıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Şu 80 eksi alfa buraya yansıdı. Yöndeş açılardan dolayı geldi buraya. Yeşil çok belli olmuyor. Yeşil, koyu yeşil yapalım. Burası da 80 eksi alfa. Şuraya yazıyorum 80 eksi alfa. Sonra bu iki açının toplamı alfa ile 60'ın toplamı, üçgendeki iç açının toplamı şuraya komşu olmayan dış açımıza eşit. Burası öyleyse alfa artı 60. Yani şu FGE üçgeninde FGE üçgeninde şöyle bir şey doğdu. G açısı toplamda 80 eksi alfa ile alfa artı 60'ın toplamı oldu ki ikisinin toplamı 140 yapar. Biz bu ikisini topladık. Peki bu yine FGE üçgeninde arkadaşlar FG uzunluğu K bulunmuştu. GE uzunluğu da K bulunmuştu. İkizkenar üçgen var. Demek ki buradaki açılarımız 20 20. 20 20. Yani şu minik açımız arkadaşlar 20. X'in soldaki açı da 60'tı. Şurada da 60 vardı hatırlayalım. 20 60 daha 80 bulundu. Birazcık zor bir soru. Yani 10. sınıflar için biraz zor. Bu konuda zor olarak da neyle karşılaşabileceğimize dair bir fikir vermesi açısından yayınevimiz buraya koymuş. Şimdi ben bunu bir daha anlatacağım.
Evet, öncelikle diyoruz ki bu tür şablonlarda arkadaşlar 80'in dışında burada 100 var. %60'ın aritmetik ortalaması x'tir diyebilirsiniz veya tabii ki klasik yolumuzu şimdi anlatalım bir daha. Şurada orta nokta seçelim arkadaşlar. Dedik ki bu orta noktamız G olsun. G orta nokta, F orta nokta, o halde şu adamı çizelim şuradan. Bu adamla taban paraleldir. X de tam kendi kendi doğrularında X de orta nokta olduğu için paraleldir. 2K dediğimiz zaman buraya şu adam yarısı oldu K. Buranın da 2K olduğunu söyleyelim dedik. Şimdi siyah seçelim. Şuradan da bir doğru çiziyoruz. Bu adam da paraleldir arkadaşlar burayla. Çünkü G'miz orta nokta, E'miz orta nokta. Benzerlik oranımız 1 bölü 2. O halde GE uzunluğu da K oldu. Bakın burada bir KK ikizkenar üçgen doğdu. Soru da zaten bu ikizkenarın üstüne kurulmuş bir soru. 60 yöndeş açılardan şuraya yansıdı. Şu açımızda alfa dediğimiz zaman burası G'nin yanı alfa artı 60 oluyor. Üçgendeki iç açının toplamı komşu olmayan dış açı. Buraya 80 eksi alfa kaldı. Bu adam da yöndeş açılardan kalemle belirttiğim şuraya gitti. G'nin sol kısmına gitti yani. 80 eksi alfa. Şimdi bu ikisini topladığımızda G açısını bulabilmek için G'nin solu ve G'nin sağ parçasını topladığımızda 140 yapıyor. Ya tepe açımızın tamamı 140 yaptı. İkiz kenardan dolayı şu açılarımıza 20 ve 20 kalıyor dedik bu durumda. 20, solda da 60 vardı. Toplam x açısı böylelikle 80 bulundu. Ama bir daha söylemek gerekirse birazcık bu yıllar için, 10. sınıf için biraz zor bir soru arkadaşlar. Evet, burada bu da föyümüzün son sorusuydu arkadaşlar. 30. föyümüzde görüşmek üzere.